Merhaba arkadaşlar. Kaplamin hisse analizi için karşınızdayım. İstek üzerine yine. Şimdi haftalık grafiğimize baktığımızda önemli bir takoz formasyonu içinde hareketini sürdürdüğünü görüyoruz. Hemen bir çizelim takoz formasyonumuzu. Yükselen bir takoz içinde bakın hareketini devam ettirirken şöyle tam çizelim. Şu an geldiği yer yani oldukça önemli arkadaşlar. Bu takoz alt bandının kırılmaması gerekiyor. Buradan destek alıp yukarı yönlü hareketine devam etmesi gerekir hissenin yürüyebilmesi için. Şimdi burada bir temas gerçekleştirmiş fakat gidemediğini görüyoruz. Daha önce buradan kalktığında haftalık direnç bölgesi bakın direnç olmuş, engellemiş ve devamı gelmemiş. Bizim için en önemli direnç şu an burası arkadaşlar. Burası oldukça önemli bir direnç bölgesi. Buraya fiyat etiketini de atalım. Yükselişlerde buranın kırılması bizim için oldukça önemli. Üzerinde kapanışlar gelmesi gerekiyor. Şöyle yine ucunu da almak istiyorum. Bir saniye. Evet. yüz kırk üç nokta bir diyebiliriz. Eğer e, burası kırılıp da üstünde haftalık kapanışlar geldiği takdirde aynı zamanda burada bakın bir fincan kulp formasyonu da tamamlamış olur. Kırılımıyla bu fincan kulp hedefine gidebilir arkadaşlar. Eğer bu senaryo gerçekleşirse, yani yüz kırk üç nokta bir üzerinde kapanışlar geldiği takdirde uzun vadeci arkadaşlar için e, bu analizi yapıyorum şu an. E, haftalık grafikteyiz çünkü. Hedefi takozun bile üstüne çıkıyor ama biz takoz üst bandını takip etmemiz daha sağlıklı olur. Şimdi e, düşüşlerde ne olur? Yani şurası çok sıkıntılı görünüyor. Çünkü dediğim gibi bu takoz e, kırılıp altında kapanış geldiği takdirde e, biraz daha yani düzeltme hareketine gidebilir hisse. Buna dikkat etmek lazım. Eğer böyle bir şey gerçekleşir ise e, şimdi burada seviyede tutunmuş ama eğer bu seviyede tutunamazsa bakın ilk destek bölgesi haftalık grafikteki ilk destek bölgesi bu seviye arkadaşlar.
Buraya da bir fiyat etiketi atalım. Buraya düşecek demiyorum arkadaşlar. Yine beni yanlış anlayan bir kesim e, yorumlara hemen e, yazmasın lütfen. E, şuraya altmış dokuz yapalım. E, eğer düzeltme hareketini derinleştirirse, takoz kırılıp düşüş başlarsa takip etmemiz gereken seviye olarak burayı belirtiyorum haftalık grafikte arkadaşlar. Şimdi günlük grafiğe bir geçelim. Haftalıkta dediğim gibi bu takoz kırılıp altında kapanış gelirse biraz sıkıntı yaratır diye düşünüyorum. Günlük grafiğe bakalım. Şimdi günlük grafiğimizde yakından baktığımızda bizim için önemli seviyeler, tutabilecek seviyeler şu an bakın daha öncesinde günlük grafiğimizde bu, bu seviye önemli. Bu seviyede bir günlük desteğimiz var. Buraya da fiyat etiketi atalım. Burayı da takip edebiliriz. doksan altı nokta on. Yani şu dip seviyesi arkadaşlar. Yani burayı kırsa bile bu dip seviyesinin altında e, inmediği sürece e, bir fake kırılımla tekrar yukarı çekebilirler. E, buna dikkat edelim. Yani şu an <clears throat> bu yüz kırk üç nokta bir direnci oldukça kuvvetli bir e, duvar olmuş. O yüzden e, yani bakın kaç kere denemiş. Yani burada bir, iki, üç kere deniyor ve hep red diyor. Buradan satış geliyor. O yüzden e, bir miktar düşüş gelebilir arkadaşlar. Eğer takoz kırılıp altında kapanış olursa arkadaşlar. Şimdi eğer bu düşüş olursa burada bir dikdörtgen formasyonu da oluşturabilir. Ama umarım tabii bu kötü senaryo arkadaşlar altmış dokuz. İnşallah buralara kadar öyle bir düşüş gerçekleşmez. Bir de Fibonacci bakalım. Bu yükselişe bir Fibonacci bakalım. Nereyi görmüş? elli seviyemizi görmüş. Güzel. altmış bir nokta sekizde görmek isteyebilir. Ama elli burada tutabilir. Eğer tutarsa aynı zamanda bölgede bir çift dip olacak arkadaşlar. Bir dönüş formasyonu oluşur. Yani doksan altı nokta on günlük grafikte önemli. Burada bir çift dip yapıp tekrar yukarıya hareketine başlayabilir. Önemli seviyeleri vermeye çalıştım. Ama bu takozun altında kapanış gelmemesi güzel olur. E, gelirse de doksan altı nokta onu takiplememiz gerekiyor. Burası önemli bir yer. Hem Fibonacci elli hem de destek kanalı. Buradan tekrar yukarıya dönebilir. Eğer burası tutmazsa altmış bir nokta sekizi takipleyeceğiz arkadaşlar. Şuraya ben fiyat etiketini de yine koyayım. altmış bir nokta sekize seksen altı doksan olarak görünüyor. Tam yazalım. Evet, bu seviyeleri takip edebiliriz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.